Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bizim Suzuki ile ufak tefek değişiklikler yapıyoruz. Ee, Instagram'da da belirttik zaten. Üstüne kaçak kat çıkacağız arkadaşlar. <laughs> İşin şakası bir yana. Ee, arabamızın üstüne şey yapacağız. Ee, port bagajı vardı. Ee, bagajı ee, daha genişlettik arkadaşlar. İnşallah bakalım yapabilirsek ee, bagajı daha geniş şekilde yapacağız. Daha böyle uzun şekilde yapacağız. Ee, inşallah onun çalışmalarına size kısa kesitler göstereceğiz. En sonunda işte ölçülerini şeylerini inşallah veririm. Ee, ayrıyeten Kurban Bayramımız da mübarek olsun. Ee, şimdi şöyle kamerayı ön tarafa alayım. Ee, size görsel şeyleri de göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın şu üstteki bagaj vardı. Güneş paneline falan bağlı olduğu yer. Ee, onu işte söktük. Güzelce. <clears throat> Bakın. Burada içeride kalıbını çıkarttık.
Ha?
<laughs> Video çekerim enişteciğim.
Ha?
Eniştenin de sağ olsun. İçeride şöyle çerçevesini çıkarttık. Ee, eniştem çerçevenin kenarlarını şöyle düzlüyor. Şöyle şu şekilde kaynaklarını yaptık. Şu şekilde de işte kaynaklarını yaptık. Ondan sonra ee, buna bunu şöyle yükselttik biraz. Ondan sonra şu yükseklikte falan şey yapacağız. Bir parça daha yapıp bir çerçeve daha yapacağız üstüne. O şekilde daha güzel olacak. İşte bakalım o şekilde kullanacağız. O taraf tamam herhalde işte.
Bak hele nasıl oldu, iyi mi?
Yok ha, güzel. Yok güzel güzel. Dümdüz oldu abi. Eline koluna sağlık. Tamam. Kaynakları da güzel olmuş değil mi?
Yok yok, kaynaklar güzel.
Geç. Acemi kaynağı yaptık ama o kadar da olur. Bir de bunu şöyle güzelce boyarız nasip olursa.
Aynen. On numara olur.
Ondan sonra bundan sonra sıra şeyde. Adını söyleyeyim. Neydi o? Tente.
Değil
<laughs> Bundan sonra inşallah tente. Buna da tente ekleriz. Öbür tarafından yap abi istersen.
mi?
Heh. Aynen.
Evet arkadaşlar. Dün bitiremedik. Bugün yine devam. Saatte yedi buçuk yaptık. Hala bitmedi. Biz bu kaynak işini bir türlü çözemedik. Şunları bilen varsa bir söylesin nasıl yapılıyor ya. Arkadaş her birine birer elektrot harcadık ya. Hatta birden fazla ya. Bakın. Altlar tutmuyor ya ne hikmetse. Şuralarda sıkıntı yok. Şuraları pıtır pıtır atıyoruz. Geri kalan yok. Dün şu iki tane demiri üç saatte zor kaynattık ya. Tutmuyor. Boyasını sildik. Pasını sildik. Şeyini sildik. Yok abi yani yok. Olmadı mı olmuyor mübarek. Neyse. Bakalım şimdi yine devam edeceğiz. Şu üç çıtasını da yapacağız. Şurada demirimiz de var. Bakalım inşallah bugün bitirebiliriz. Arkadaşlar şunlar boyu bir seksen beş. Yan genişliği bir. Şunları da onar santim yükseltiyoruz. Üstü de aynı şekilde bir çerçeve daha yapacağız. Ondan sonra tamam. Ondan sonra şurada antipas var. Antipas atıp arabanın üstüne takacağız arkadaşlar. Şu aralarda tabi bir iki tane daha atacağız. Onları da kaynaklayacağız. Ondan sonra devam. İnşallah bitirebiliriz. Neyse ara ara ben size videoyu böyle çekerim. Evet arkadaşlar. <laughs> üç günün sonunda şükür bitirebildik. En son şey şu oldu. Tabii e, ilk defa yapıyoruz. Hatalarımız var. E, kaynak konusunda çok fazla böyle hani bilgimiz yok arkadaşlar. Tamamıyla YouTube'dan şuradan buradan öğrendiğimiz hani şeylerle kaynak falan yapmaya çalıştık. O da işte yalap şalap Ee, diğer kısımda da söylediğim gibi <laughs> yani kaynağı tutturmak bize zulüm oldu ya. Şimdi boya daha atmadık arkadaşlar buna. Şu üstündeki antipas ee, şimdilik hani dedik paslanmasın, şey yapmasın boyayıncaya kadar. Ee, biraz dedik böyle gitsin. Bakın arkadaşlar kaynaklara bakın ya. Tamamıyla komedi ya. <laughs> Tutturamadık yani. Ne hikmetse millet atıyor kaynak böyle dümdüz oluyor. Biz atıyoruz böyle yamprik yamprik gidiyor. O da değil, tutmuyor abi yani. Şu arayla şu ara tutmuyor işte. Yani neyse arkadaşlar şu an üstü bu şekilde oldu. Eskisinden daha uzun. bir seksen beş eni var. bir metre genişliği var arkadaşlar. İşte derinlikte yaklaşık on beş santim falan. Yani dediğim gibi o kısmı biraz yüksek oldu ama neyse. Malzeme koymaya şey falan gayet güzel. İşte istepnemiz falan vardı. Lastik istepneyi falan. İşte oraya atacağım. O şekilde gider. Güneş panelimizi de yine tepeye taktık. Bu şekilde. Şu an aktif çalışıyor. Şuradan bakayım göstereyim. Stepnemiz burada. Şu stepneyi de üste atacağım. Bakın arkadaşlar güneş panelimiz de burada. Yukarıdan hani geliyor, şey yapıyor. O da işte şarj ediyor. İçeride de on iki voltluk, altta tüpün yan tarafında on iki volt on iki amperlik bir tane akümüz var. Bakalım işte buradan elektrik şeyi falan alıp ee, şey yapacağım arkadaşlar. Yukarıya da oraya da kenarlarına da ışık bağlayacağım. Dışarıdan yaktığım zaman daha hani böyle parıl parıl olsun hesabı. Yani boyayınca daha güzel duracağına inanıyorum. Ya şu şekilde biraz çingene arabasına benzedi yani. <laughs> Ama bakalım. İnşallah zamanla olacak. Zamanla daha güzel olacak diye düşünüyoruz. Sistem şu. Eskisinden daha geniş. Daha şey. Şu an sağlamlığı konusunda bakalım. Biraz uzun yol gidince açma dağılma yapmazsa, ki yapacağını zannetmiyorum. Şu an bakın arabayı sallıyorum. Yine de şey yok. Yani gayet de sağlam duruyor. Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Kanalı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ee, yani üç günün ardından yapabildiğimiz anca bu kadar. Bizim elimizden bu kadar geliyor arkadaşlar. İmkanlar dahilinde bu şekilde yapabildik. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun.
Okay, let's go.